Murat.
Günaydın. Biz Beste'yi burada yorumluyoruz ama Beste'nin sana sorusu var. Piyasalarla ilgili ben sözü Beste'ye bırakayım.
Merhaba Seda. Öncelikle Twitter'dan gelen bir sorumuz var. Halil Özoğur sormuş. Fransa'daki seçim sonuçlarına göre altın fiyatlarında bir değişiklik olur mu diyor. Yani Fransız seçimlerini herkes yakinen takip ediyor. Peki bunun piyasalara etkisi nasıl olur sence?
Günaydın Beste, öncelikle sana da. Şimdi Fransa seçimlerinde Euro bazında iyimserlik var. Çünkü işte biliyorsunuz aşırı sağ partiyi temsil eden aday Le Pen'in biraz daha Avrupa Birliği'nden çıkışı savunması bir risk unsuru yaratmıştı. Altın da riski sever, güvenli liman talebini çalıştırır. Ama şu aşamada en son anketlere baktığımız zaman Macron'un, yani diğer güçlü adayın oylarının Le Pen'in önüne geçmesi riskli ortamın da biraz ortadan kalktığını bize gösterdi. Bu nedenle altın fiyatları şu anda güvenli liman talebini Fransa üzerinden çalıştırmayı bırakmış durumda. Altın fiyatlarında daha farklı dinamiklerin fiyatlandığını görüyoruz ama global anlamdaki piyasalarda Fransa seçimlerinin birçok açıdan etkisi oldu. Yani hem ABD dolarına etkisi oldu, tabii ki Euro'ya etkisi oldu. Biraz bundan bahsedecek olursak Euro dolar paritesi Fransa iyimserliğiyle birlikte, yani Macron'un artık Cumhurbaşkanı olabileceğini neredeyse fiyatlamalarda en güçlü duruma getirmiş durumda. Euro dolar paritesi 1.09 seviyesinin üzerine çıktı. Burada çok önemli bir durum var. Çok uzun zamandır devam eden bir düşüş eğiliminin üzerine doğru çıkmış oldu. Yani Euro'daki fiyatlamalar Macron üzerinden devam ediyor. Yalnız dikkatli olalım. Piyasalarda Euro'nun yükseliyor olması dolar endeksini de aşağı çekiyor bu anlamda. 7 Mayıs'tan sonra artık fiyatlamalar beklentileri karşılamış ve bir miktar realizasyonlar olma olasılığı olabilir. Bu nedenle Fransa seçimlerinde 7 Mayıs'tan sonra Euro dolar paritesinde de bir miktar geri çekilme görme olasılığımız yüksek.
Yüksek diyorsun. Seda, bir oy tahmini alalım senden. Buraya böyle kayıtlarda kalsa pazartesi tekrar konuşuruz belki.
<laughs> Şimdi katılım oranına baktık. Katılım oranında biraz %60-%70 aralığında bir katılım oranı vardı. Eğer güçlü katılım oranı olursa o zaman oy dağılımında da biraz farklılıklar oluşabilir Murat açıkçası. Çünkü genç nüfusun biraz daha Le Pen'i desteklediğini biliyorduk. Biliyorsun işsizlik oranı orada çok fazla ve o nedenle eğer katılım oranında artış olursa biraz daha oylarda farklılık oluşabilir ama genel itibariyle Macron önde gidecek gibi, oranını tahmin edemiyorum açıkçası.
Kesinlikle. Ben orana değil sonuca bakarım diyorsun yani. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Bir de şöyle bir şey hemen bir not ben Seda'ya sormak istiyorum. Seda, diyelim ki Macron geldi. Pazartesi günü piyasalar açıldı. Dedin ki Euro güçlenirse dolar sepetinde Euro'nun payı yüksek olduğu için dolar zayıflar. Peki Türk lirası ne olur? Yani bildiğimiz kadarıyla Macron'un seçilmesi aslında TL gibi gelişen ülke para birimleri açısından pozitif bir gelişme. Euro Türk lirasında ne olur durum?
Şimdi Euro Türk lirasında önemli noktalara kadar, yani 3.90'lı seviyelerdeyiz. Burası biraz teknik anlamda önemli. Hareketli ortalamaların geçtiği yer burası, buranın üzerine çıkmakta zorlanıyor ama 7 Mayıs'tan sonraki dönemde şöyle olabilir. Biraz daha yukarı yönlü eğilimin korunduğunu görebiliriz Euro'dan kaynaklı. Genel itibariyle dolar endeksinde zayıf seyir var. Hem doların küresel anlamda kendi etkisinden hem de Euro'nun yükseliyor olmasındaki etkiden kaynaklı ama yani bu yavaş yavaş artık dağılmaya başlayacaktır. Gelişmekte olan ülke para birimlerine baktığımız zaman hem endekslerine hem de para birimlerine biraz daha baskı altına alınmış bir hava var. Çok olumlu rüzgarlar o taraftan esmiyor. Bu nedenle dolar TL'de önümüzdeki süreçte biraz daha kademeli olarak 3.60 seviyesine doğru bir hareketin başlayabileceğini söyleyebiliriz.
Biraz seçimlerden bağımsız 3.60 hareketi başlayabilir diyorsun. Önce bir seçimi sindirelim, daha sonra yolumuza bakarız diyorsun. Çok teşekkür ediyoruz Seda. Sana ve tüm ekibe şimdiden iyi hafta sonları diliyoruz.
Teşekkür.
Evet, Seda ile konuş.